Bursa Muhalif ekranlarından herkese merhabalar. Bugün yirmi beş Ocak Pazartesi günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Günün ilk önemli gelişmesinde gazeteci yazar Uğur Mumcu bombalı suikastla öldürülmesinin yirmi sekizinci yıl dönümünde Bursa Çağdaş Gazeteciler Derneği tarafından yapılmak istenen yürüyüşe polis müdahale etti. Polisin müdahalesine rağmen Uğur Mumcu Bursa'da anıldı. Gazeteci yazar Uğur Mumcu bombalı suikast ile öldürülmesinin yirmi sekizinci yıl dönümünde Çağdaş Gazeteciler Derneği Bursa Şubesi tarafından yapılmak istenen yürüyüşe polis engel olmak istedi. Gazeteci yazar Uğur Mumcu evinin önünde arabasına binerken uğradığı bombalı saldırının yirmi sekizinci yıl yılında unutulmadı.
Kaldırım müsait, buyurun. Başka insanların hakkına da lütfen engel olmayın. Kaldırım müsait, buyurun. Ya şimdi çekil demek olmaz. Çekil demek olmaz. Sayın Vekilim lütfen. Başka insanların hakkına riayet edelim. Lütfen. Buyurun kaldırım. Kaldırım müsait. Diyeceksin kaldırım. Vekilim kaldırım müsait. Buyurun.
Sıradaki haberimizde ise Kristal İş Sendikası Şişecam'da ücretli izne çıkarılmalara karşı örgütlü bulunduğu fabrikalarda bildiri okudu. Kristal İş Sendikası Şişecam'da Kasım ayından bu yana artan ücretsiz izinlere karşı Şişecam bünyesinde örgütlü bulunduğu tüm fabrikalarda bildiri okudu. Bursa'da Şişecam'a ait Anadolu Cam Fabrikası'nda iki bin yirmi Kasım ayında önce beş işçi, daha sonra sekiz işçi ücretsiz izne çıkarıldı. Fabrikada şu ana kadar on üç işçi ücretsiz izne çıkarıldı. Fabrikanın on işçinin daha ücretsiz izne çıkarılacağını duyurmasının üzerine Kristal İş Sendikası Şişecam bünyesinde örgütlü bulunduğu tüm fabrikalarda bildiri okudu. Sırada bir iş kazası haberimiz var. Servis aracı ile çöp kamyonu arasında sıkışan işçi yaralandı. Bursa'da İnegöl'de servis aracı ile çöp kamyonu arasında sıkışan temizlik işçisi yaralandı. Çöp kamyonu ile servis minibüsü birbirine çok yakından geçince çöp arabasının arkasında bulunan Ertan A. araçların arasında sıkıştı. Yaralanan temizlik işçisi yüz on iki acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Pandemide herkes evlerine kapanırken gazeteciler hep alanlardaydı ama ne yazık ki bu süreçte gazeteciler unutuldu. Türkiye'de ilk kovid on dokuz vakası açıklandıktan sonra toplumun büyük bir kesimi evlerine kapanırken gazeteciler halka doğru bilgiyi ulaştırmak için canla başla çalışmayı sürdürdüler. Yaşanan süreçte bazı kurumlar bulaş riskinden dolayı kapılarının önüne çadır kurarak sahada çalışan muhabirlerini kurum kapısından dahi içeri almadı. T G S Genel Başkanı Gökhan Durmuş katıldığı bir konferansta pandemi sürecinden bu yana yirmi basın çalışanı kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Pandemi nedeniyle iş yerleri kapatılan Bursalı işletmeciler batıyoruz diyerek isyan etti. Pandemiyle beraber iş yerleri kapatılan ve açlığa mahkum edilen işletmeciler ve çalışanları isyan ediyor. Pandeminin faturasının kendilerine kesildiğini ifade eden işletmeciler bugün bir basın açıklaması gerçekleştirdi.
Sıradaki haberimizde ise Bursa'nın Çekirge semtinde bulunan seksen yıldır hizmet veren P T T binasının kapatılmasına vatandaşlar tepki gösterdi. Bursa'da seksen yıldır hizmet veren P T T binası kapatılınca mağdur olan vatandaşlar duruma tepki gösterdi. Bursa'nın eski semtlerinden olan Çekirge semtinde seksen yıldır hizmet veren P T T binası zarar ettiği gerekçesiyle kapatıldı. Yoğun nüfusun bulunduğu ve günün her saati işlek olan P T T binasının kapatılmasına tepki gösteren vatandaşlar binanın önünde pankart açarak açıklama yaptı. Sırada son haberimiz var. Sabah saatlerinden beri etkili olan lodos Bursa'da hayatı olumsuz etkiledi. Bursa'da sabah saatlerinden beri etkili olan lodos hayatı olumsuz etkiledi. Bir otomobil konteynerin altında kalırken ağaçlar da devrildi. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olduk. Günün önemli gelişmelerini ve daha fazlasını bursa muhalif nokta com adresinden takip edebilirsiniz. İyi akşamlar.